Evet değerli arkadaşlar merhabalar. Tarih ve zaman testiyle karşınızdayız. MEB kazanım testlerini çözüyoruz bugün. Birinci sorumuza başlayalım. Bakalım. Birinci sorumuzda hangi bilgiyi istiyor bize ona bakalım. 1. Tarih biliminin özellikleri arasında yer alır diyor. Tarih biliminin özelliklerini burada bilmek gerekiyor. Bakalım. Geçmişte yaşanmış olay ve olguların gelişimini inceler mi? Evet, tarih biliminin özellikleri arasında bu var. Toplum arası siyasi gelişmeleri açıklamaya çalışır mı? Evet. Olayları incelerken gözlem metodunu kullanır. Yanlış arkadaşlar. Gözlem metodunu ne yapar? Tarih bilimi ya da tarih inceleyen bir kişi gözlem metodunu kullanamaz. Çünkü gözlem şu an yapılan bir şey. Dolayısıyla hangisiydi? Cevabımız Ceyhan oluyor. 1 ve 2. İkinci sorumuza bakalım. İkinci soru. Ömer Hayyam tarafından söylenen tarih kainatın vicdanıdır gibi bir söz vermiş. Vicdan, yani sizi vicdanınızla baş başa bırakıyorum dediğinizde hani yanlış bir şey aslında, ben haklıyım ama sizi vicdanınızla baş başa bırakıyorum. Buradan bize nereye götürüyor? Kainatın vicdanıdır. Tarafsız olmaya götürüyor. Yani herkes hak edene hak ettiği değeri vermek zorundadır gibi bir vicdan konusunu ne yapıyor? Bırakıyor konuyu. Devam edelim. Üçüncü sorumuzda aşağıdakilerden hangisi tarih öğrenmenin sağladığı faydalardan biri değildir diyor. Baktığımızda tarih öğrenmenin faydaları arasında bir sürü şey var. Yarınları inşa etmemiz, yarınları yapmamızda katkı bulunur mu? Kesinlikle katkısı tarihin vardır. Toplumsal birlik ve beraberliğimizi ne yapar? Sağlar. Millet olma bilincimizi geliştirme 10 numara yapar. Eleştirel düşünme ve muhakeme, yani olaylar arasındaki sebep sonuç ilişkisinden dolayı ne yapar? Burada da bize bir katkı sunar. Dolayısıyla bu da var. Ama kendi milletini yüceltme becerisi kazandırması, bu nedir? Bunu istemez. Yani tarih öğrenmek kendi milletini yüceltmek değil, kendi milletinin tarihini tarafsız bir şekilde ne yapmak? İrdelemektir. Daha doğrusu tarihi öğretmek, tarihi öğrenmek, milletini yüceltme becerisi kazandırmak değildir temel amaç. Nedir? Milli değerleri sahip çıkmayı gerektirir. Tamam mı? Milli değerler dediğimiz vatan, bayrak vesaire, bu değerlerimize sahip çıkmamız gereklidir. Dolayısıyla bu doğru cevap değildir. Şöyle pardon, zaten faydalardan biri değildir dediği için kendi milletini yüceltme becerisi kazandırması nedir? Burada yanlış olmuş.
Evet, dördüncü sorumuz olayla olgu arasındaki tanımı vermiş. Olay nedir, olgu nedir? Burada tanımı vermiş. Hangisi olayın altında doğru verilmiştir, hangisi olgunun altında doğru verilmiştir ifadesi istiyor bizden. Bakalım tek tek irdeleyelim hızlı bir şekilde. Anadolu'nun Türkleşmesi bir kere olgudur. Tamam mı? Dolayısıyla şöyle şurayı şöyle yazalım. Olgu. Malazgirt Savaşı olay. Demek ki birinci seçeneğimiz yanlış. Geç. Haçlı Seferleri nedir? Olaydır. Olay. Peki Yüzyıl Savaşları, bu da olaydır. İslamiyet'in yayılması olgudur. Türkiye'nin çağdaşlaşması nedir? Bu da olgudur. Dolayısıyla yukarıda verilen hani olayın altında bir olay olacak, olgunun altında bir olgu olacak ifadesini arıyoruz. Tanzimat Fermanı'nın ilanı nedir? Olaydır. Evet, yakaladım. Osmanlı Devleti'nin demokratikleşmesi ise ne zaman yaşandığı bittiğiyle ilgili bir bilgi var mı? Yok. Dolayısıyla bu da nedir? Olgu kavramına giriyor diyoruz. Milliyetçilik akımının yayılması nedir? Olgudur. Uzun vadede gerçekleşen bir şeydir. Fransız İhtilali ise 1789 tarihinde yapılmıştır ve bu da olay kapsamına girmektedir diyebiliriz. Tamam. Dolayısıyla doğru cevabımız ne olacaktır? Denizli olacaktır diyoruz. Burada bilmeniz gereken temel ayrıntı şu arkadaşlar. Yani olguyla olay arasındaki temel kavram şu. Olay, bakın bu zaman çizgisi. Olay şurada yaşanmıştır, şurada bitmiştir. Aradan kaç yılın, kaç günü vesaire geçtiğinin önemi yok. 100 yılda sürebilir. Mesela 100 yıl savaşları 116 yıl sürmüştür. Ama bir bitiş noktası var mı? Var. Taraflar belli mi? Belli. Hangi tarihte yapılmış mı? Belli. 1337-1453 tarihlerinde yapıldığını biliyoruz. Peki olgu ne? Olgu da şurada başlıyor. Örneğin Malazgirt Savaşı sonucunda Anadolu'nun Türkleşmesi diyorsun. Malazgirt Savaşı burada var mı? Yapıldı mı? Yapıldı. Peki Türkleşme ne zaman bitti? Var mı bitiş tarihi? Bellidir. Dolayısıyla burası net belli olmadığı için nedir? Olgu diyoruz. Tamam mı? Kısaca bu şekilde öğrenebiliriz. Devam edelim 5. sorumuza. Tarih geçmişte yaşayan insanların siyasi, sosyal, kültürel, ekonomik her türlü nedir? Faaliyetlerini konu edinir diyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tarihçinin inceleme alanlarından biri olduğu söylenemez? Tarihin inceleme alanları. Bakalım. Islahat Fermanı'nın ilanı. Islahat Fermanı biliyorsunuz önemli bir konu. Özellikle yakın çağ tarihi alanında tarihçinin alanına girer. Akadların ilk düzenli ordu sistemini kurması, bunlar tarihi konular. Tarihi konu içerisinde incelenebilecek konulardan diyoruz. Hicret ile 622 ile birlikte İslam Devleti'nin temellerinin atılması, bu da değerlendirilebilir. Bunu da not alabiliriz. Peki Orta Asya'da yaşanan şiddetli kışlar, bu coğrafyanın konusu.
Coğrafya arkadaşlar. Bu coğrafya. Dolayısıyla nedir? Doğru seçeneğimiz bu söylenemez. Kavimler göçü aşaması da tarihin inceleme alanlarına girmektedir diyoruz. 6. 1296 yılında bakalım soruya bakalım öncelikle. Paragrafta bulunan bilgilerde tarih biliminin aşağıdakilerden hangisinde yer verilmemiştir diyor. Tarih neydi? Tarih yer, sebep, zaman, sonuç ilişkisine dayanan belgeler dayalı olan bilim dalıydı. Demek ki burada hepsi güzel, olumlu şeyler, bunları alabiliriz. Ama yukarıda bir anekdot verilmiş. Buna baktığımızda nedir? Bunu inceleyeceğiz. Olmayanı seçeceğiz. 1296 demiş. Zaman var mı? Var kardeş. Bakayım Mısır Firavunu 2. Ramses'in orduları Hitit ordunun kendi toprağı olan Suriye'de. Nerede? Yer Suriye'de. İçin diyor. Niçin? Suriye'de bulup yok etmek için. Sebebi de var o zaman. Sonucundan olduğu iki taraf arasında barış anlaşması yapmak zorunda kalmıştır diyor. O zaman sonuç da var. Belge var mı? Şu belgeye dair diyor mu? Ya da şu belgeye dayanarak diyor mu? Demiyor. Dolayısıyla seçeneğimiz ne olacaktır? Belgelere dayalı olma diyeceğiz. Ama tarihin önemli özellikleri arasında belgeye dayalı olma özelliği var. Bunu unutmayın. Aşağıdakilerden hangisi tarihçi araştırma yaparken olayın geçtiği dönemin koşullarını dikkate almalıdır diyor. Evet, tarih biliminin belki de en önemli özelliği, tarafsızlık ilkesinin en önemli ögeleri arasında, özellikleri arasında yer alıyor diyor. İlkesini açıklayan nitelik, yani bunu destekleyecek bir tane yargı olacak. Şu cümleyi destekleyecek bir yargı arayacağız. Tarihçi her şeyi olduğu gibi gösteren kişidir. Yani o döneme bak, olayın geçtiği dönem dediği için o dönem yani koşul arayacağız. O zamana geleceğiz, tamam mı? Dolayısıyla burada öyle bir şeyden bahsedemeyiz. Geçelim burayı. Tarih bugün ile geçmiş arasında kesintisiz diyalogtur. Bağlantı yani sebep sonuç ilişkisini kurmuştur burada. Buradan bunu da eleyebiliriz. Tarih yazanlar yapanlara sadık kalmalıdır. Burada da tarafsızlık ilkesinden bahsedilmiş. Ama o dönemle ilgili şeyden bahsetmiyor. Geçmiş bir anlamda bugün hala yaşayan zaman dilimidir. Yani geçmişte yaşamış bir olay bugüne de ne yapabilir? Yansıyabilir ya da bugünü etkileyebilir diyoruz. Ama zaten cevabı açık ve net bir şekilde araştırdığı döneme kendisini götürebilen insan tarihçidir. Araştırma yaptığın döneme gidersen, o dönemi kafasıyla düşünürsen o zaman ne yaparsın? Asıl tarihçi o zaman olursun diyor. Yukarıdaki ifadeyle desteklediği için cevabımız Edirne olacaktır. 8.
Tarihin sürekliliğini kaybeden bir millet diyor. Peyami Safa'nın bu sözü ile tarih öğrenmenin hangi faydasını vurgulamıştır? Bak, buraya dikkat edin. Peyami Safa tarih öğrenmenin faydalarını hangisinin faydasını vurgulamıştır ona bakalım. Yani ana temasını istiyor bizden. Hemen direkt yapıştıracağız aşağıya. Tarihinin sürekliliğini kaybeden, tarihinin, kendi millet tarihinin, tarihinin dediği için orada bir şey var. Ne diyeceksin? Millet şey var burada yani. Sürekliliğini kaybeden bir millet diyor. Her şeyini kaybetmeye mahkumdur diyor. Hafızası parça parça kopmuş bir akıl hastası gibi geçmişiyle hatıralı benliğini terkip eden bütün varlık unsurları ilgisi kesilmiştir. Yabancı tesir ve müdahalelere, yabancı korumaya hazır ve muhtaç bir halde önce bağımsızlığını, burası önemli, sonra da bütün milli şahsiyetini ve varlığını kaybeder. O zaman bizim millet olma şuurumuzu neye borçluyuz? Tarih öğrenmeye borçluyuz arkadaşlar. Dolayısıyla Denizli burada açık ve net bir örnek. Peki farklı milletlerin bir arada yaşamasını kolaylaştırır mı? Kolaylaştırabilir tarih ama yukarıdaki parçanın ana teması bu değil. Eleştirel düşünme becerisi kazandırır mı? Kesinlikle tarih kazandırır. Dolayısıyla ama paragrafın da ana teması değil. Dünya barışına katkıda bulunur. Kesinlikle ama dikkat edin. Burada da aynı şekilde. Problem çözme becerisini arttırır mı? Arttırır ama dikkat edin. Yukarıdaki paragrafın ana teması ne? Millet. Millet, tarih, millet şuurunu ne yapar? Milli bilinci oluşturur diyoruz. Tamam. Devam edelim. 9. soru. Orta Asya'da Türk kurganında yapılan kazıda, evet, kazı çalışması varsa arkeoloji vardır. Hemen bakalım. Burada bir eşleştirme söz konusu. Bir hangisi inceler, iki hangisi inceler, üç hangisi diyor. Dikkat edin. Orta Asya'da yapılan Türk kurganında yapılan kazıda bulunan üzerinde hayvan motifleri olan kilimler. Aha. Aslında bak kazı mazı dedik ama bize burası cevap olacak. Hayvan motifleri olan kilim. Yani ne demektir? Kilim veyahut da bu tarz şeyleri inceleyen böyle etnik kökenli olan aslında etnik desenler falan filan, biz bunlardan bahsediyoruz değil mi? Demek ki Orta Asya kurganında bulunan kilim var. O zaman Türklerde halıcılık falan var mı? Var. Bu neyi gösterir? Kültür bilimini gösterir. O zaman bu ne, bizi nereye götürecektir? Türklerin kültürüne götürecektir. Hititlerle Mısır arasında imzalanan Kadeş Anlaşması. Anlaşmaları vesaire inceleyen bilim dallarına ne diyoruz? Diplomatika diyoruz. Diplomatika. Tamam. Kutluk Devleti tarafından bırakılan Orhun kitabeleri. Orhun kitabeleri de arkadaşlar biliyorsunuz önemli yazımlarımız arasında yer alıyor. Orhun kitabeleri inceleyen bilim dalına da ne diyoruz? Epigrafya diyoruz. Epigrafya.
Dolayısıyla 3 epigrafi olacak. Nerede? Zaten doğru cevabımız Ceyhan olarak çıktı. Diplomatik ve etnografya. Etnografya da nedir? Kültür bilimidir. Etnografya. Şöyle düşünebilirsiniz. Yani biz bunu bu şekilde öğrenebiliriz. Türk milletinin sadece kilimleri değil, aynı zamanda kültürünü bilmek zorundayız. Kültür nedir? Maddi manevi ögeler bütünüdür. Geleneğidir, örfüdür, adetidir, her şeydir. Dolayısıyla Türklerin en meşhur yemeği nedir abicim? Et ve nohut. Et, nohut. Etnografya diye ne yapalım? Kodlayabiliriz. Bir toplumun en önemli unsuru, kültür unsuru yemekleridir arkadaşlar bence. Devam. Yazının icadından önceki tarih öncesi çağlar olarak adlandırılmış bu dönemde araştırırken yazı olmadığı için daha çok insanlar kullandığı araç gereçler dikkate alınmıştır diyor. Bu bilgilere göre aşağıdaki hangisi tarih öncesi dönemde araştırırken yararlanılan en önemli bilim dalıdır? Tarih öncesinde yazı olmadığı için biz insanların neyin kabından, kacağından veyahut da bu tarz kullandığı eşyalardan yararlanır. Dolayısıyla doğru cevabı ne olacaktır? Arkeoloji. Heraldik nedir? Heraldik arma bilimi, nümizmatik para bilimi, geçmişteki paraları inceler. Coğrafya, yer bilimi, yer şekilleri bilimi, paleografya, yazı bilimi, şöyle yapalım. Arkeolojide kazı bilimi. İnsanların o dönemde yaşadıkları ve o dönemde kullandıkları eşyaları nedir? Ortaya çıkarıp yeryüzüne veya su altından çıkartıp ne yapıyor? Kullanmamızı sağlıyor diyoruz. Devam edelim. 11. sorumuz. Son iki soru. Kurtuluş Savaşı yıllarında Ankara'nın tarihini araştıran bir tarihçinin aşağıdakilerden hangisini yapması beklenemez? Yani Kurtuluş Savaşı'nı araştıran bir tarihçi diyor. O zaman tarihçileri için o günde yaşamıyor. O günde yaşayan bir insan ne yapabilir? Hangisini yapması beklenebilir? Kaynaklardan elde ettiği bilgileri karşılaştırmak zorundadır. Başka bilim dallarından faydalanabilir. Kesinlikle. Olaylar arasında neden sonuç ilişkisi kurabilir. Objektif tutum sergileyebilir ama tarihi olaylarda biliyorsunuz deney gözlem yoktur. Dolayısıyla tarihsel olayları gözlemlenmesi beklenemez. 12. ve son sorumuz. Yukarıda verilenlerden hangileri tarih öncesi dönemler araştırmasında tarihe yardımcı olan bilim dalları arasında gösterilebilir? Tarih öncesi dediği için nedir? Bizim önemli konulardan bir tanesine giriyor. Dolayısıyla az önceki sorunun benzeriyle tarih öncesi dediği için nedir? En önemlisi de arkeolojidir arkadaşlar. Arkeoloji nedir? Bu kapsama giriyor. Diplomatik yazılı belge bilimini inceler. Yazılı belge bilimini inceler. Bunu ne yapacağız? Not alacağız.
Tarih öncesi dediği için de bu dönemdeki dil yapıları ile ilgili bir bilgimiz olmadığı için filolojiyi ne yapıyoruz? Dil bilimidir arkadaşlar. Dil bilimi. Dil biliminde hani alabilir miyiz? Bununla ilgili net bir şey diyemeyiz. Ama arkeolojinin kesin olduğunu ne yapacağız? Söyleyebiliriz. Bu testi burada sonlandırıyoruz. Başka bir testte görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.